Yarın bir erken seçim olsa hangi partiye vermek istersiniz?
Kardeşim bu hükümete oy mu yok.
Tamam. Niye yok?
Neden? Ülkeyi batırmış ya. Ülke battı.
Efendim biraz önce hanımefendi kendin gördün. Uçuyoruz dedi. Dünyayla savaşıyoruz dedi.
Onlar diyebilir. Onlar diyebilir.
Onlar diyebilir.
Ülkeyi batırdı.
Peki AK Parti eski AK Parti mi değil mi efendim? Değişti diyorlar.
Değil.
Halktan koptu diyorlar.
Değil, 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 değil. Değişme falan yok.
Ne zaman koptu halktan?
Halktan çok oldu kopalı.
Çok oldu kopalı.
Ya sen bu ülkeyi bir sürü yabancıları doldursan, bizim vatandaşımız boşta gezerse iyi mi diyeceğiz yani? Bu vatandaş iyi diyebilirim yani.
İyi demeyiz.
Diyemez.
Kötü mü?
Kötü tabii ya.
Yüzde kaç oy alır ilk seçimde? İlk seçimde yüzde kaç oy alır?
Yüzde yirmi geçemez.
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 Peki İmamoğlu'nun bir buçuk yılı nasıl değerlendiriyorsun?
Nasıl?
İmamoğlu'nun bir buçuk yılını.
İmamoğlu çok güzel çalışıyor ama adamın elini kolunu bağlamışlar kardeşim. Her şey engelli. Bırakmıyorlar.
Teşekkür ederim. Evet, konuşmak isteyen varsa alalım.
Ben konuşayım.